Evet, saatimiz 5'i çeyrek geçiyor. Bugün okul açma günü. Şimdi yola düşüyoruz. İncin top oynuyor. İsveç'te öğretmen olmak zor mu? Videomuzun sonunda. Evet, yola düşme zamanı. Giderken şöyle bir memleket türküsü de dinleyelim. Evet, okulumuza geldik. Şimdi okulumuzu açalım. Ben bu kapıya tarihi kapı diyorum. Okul 1924 yılında yapılmış. Neredeyse Cumhuriyetli yaş. Şimdi alarmımızda bu anahtarlarını açıyoruz. Eğer diğer kapılardan girersek polis 5 dakikada hemen damlıyor. Çünkü alarm çalıyor. Şu anda okulumuzdayız. Görüyorsunuz devasa kapılar. Evet, bunlar yangın engelleme kapıları, aynı zamanda kapalı olmaları lazım. İsveç okullarında kural şu: ilk gelen kahveyi hazırlar. Burada bu işleri yapan artık personel yok. Kim gelirse ilk gelen kahveyi hazırlıyor. Bugün de ilk gelen olduğumuz için kahveyi şu anda hazırlıyoruz.
Evet, şimdi sorumuzun cevabına gelebiliriz. İsveç'te öğretmen olmak, öğretmen olarak çalışmak zor mu, kolay mı? Bu sorunun cevabı sizin işinizi sevip sevmemenize bağlı. Eğer işinizi severek yapıyorsanız, işinize saygınız varsa, her sabah bir heyecanla uyanıp işinize gidiyorsanız, çocukları seviyorsanız, yani bu iş dünyanın her tarafında kolaydır. Ama işinizi sevmiyorsanız, zoraki yapıyorsanız, ya ne yapalım ekmeğimizin peşindeyiz diyorsanız bu iş size zor gelecektir. Zor gelmesiyle birlikte her ufak şeyi büyüteceksiniz. İşte bu öğrenciler anlamıyor, bu öğrenciler sıkıntılı, bu öğrenciler problemli veya olaylara hep negatif bakacaksınız. Onun için işin püf noktası işinizi severek yapmanız.
Bundan sonra İsveç'te etkileyen, bu sorunun cevabını etkileyen faktörler neler? Burada işler biraz daha farklı. Sizin işte bu hangi öğretmen tipinde çalıştığınız, hangi öğretmen çeşidinde çalıştığınız sizin yaptığınız işi etkileyen en önemli faktörlerden biri. Yani bizdeki burada ana öğretmen var. Ana öğretmenler kendi sınıflarında öğretmenliklerini yapıyorlar. Sorumlulukları çok fazla. Bilgisayar işleri çok fazla, bilgi girişleri çok fazla, planlamaları çok fazla. Böylece de o iş biraz daha stresli oluyor. Çünkü bir sınıf yönetiyorlar. O öğrencilerin hepsinde bizdeki gibi birebir iletişim kuruyorlar öğrencilerin velileriyle. Yani bu bakımdan baktığınız zaman biraz stresli. İkincisi burada diğer bir farklı öğretmenlik, öğretmen asistanlığı var. Yani siz ikinci öğretmen olarak çalışıyorsunuz. Orada biraz daha sizin iş yükünüz hafifliyor. Ana öğretmene, birinci öğretmene yardımcı olarak çalışıyorsunuz. Yine elev asistanlık dediğimiz bir öğrenciyi takip ederek öğretmenlik yapma. Bunda da işiniz o öğrencinin sorumluluğunu almak, öğrenciye derslerinde veya diğer işlerinde yardımcı olmak. Bu da bir öğretmen çalışma yöntemi, çalışma şekli. Ama tabii stresi daha az, sorumluluğunuz sınıf değil, sorumluluğunuz sadece o öğrenciyle ilgili. Yine bunun dışında resurs dediğimiz kaynak yani anlamına geliyor. Yani yardımcı öğretmen gibi düşünün. Okulda bir eksik varsa siz o eksiği kapatıyorsunuz. Herhangi birisi gelmemişse veya işte yardımcı öğretmen yoksa veya herhangi okulun bir sınıfında size ihtiyaç varsa bu şekilde çalışarak öğretmenlik yapıyorsunuz. Yine farklı bir öğretmenlik çeşidi fritids öğretmenliği. Bunlar da daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Öğleden sonraki eve gitmeyip, anne babası çalışan çocuklar için eve gitmeyip okulda kalan çocukların aktivitelerini takip eden, onların oyunlarını, onların işte yaptıkları okul bahçesinde veya sınıflarda yaptıkları çalışmaları gözlemleyen, onlara yardımcı olan öğretmen çeşidi bunlar da. Fritids öğretmenliği deniyor. Bu diğer öğretmenliklere göre de kolay ama tabii sorumlulukları da var. İşte İsveç'te de bu da etkiliyor sizin öğretmenliğinizi, yaptığınız mesleğin zorluğunu, kolaylığını. Yani burada öğretmenliğin bu çalışma metodları, yöntemleri, çeşitlilikleri sizin öğretmenliği yapmanızı, zorluğunu, kolaylığını etkileyen faktörlerden birisi. Yani kısaca diyebileceğimiz burada sizin öğretmenlik mesleğine bakış açınız ve hangi çeşit öğretmenliği çalıştığınız veya hangi şekilde çalıştığınız öğretmenliğin zorluğunu, kolaylığını belirleyen faktörler.
Ben şöyle düşünüyorum. Gerçekten İsveç'te öğretmenlik severek yapıyorsanız gerçekten kolay, rahat, eğlenceli bir iş. Sorumlulukları fazla olmakla birlikte severek yapıyorsanız gerçekten sizin için kolay bir eğlenceli iş diyebiliriz. Benim açımdan tabii. Bu kişiden kişiye de değişebiliyor. Evet, eğitim videolarına devam edeceğiz. Videolarımızı beğenmeyi, herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum.